Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni bir borsa etkinliğiyle karşınızdayım. Ee, kusura bakmayın sesime birazcık yorgunum. Bu etkinliği normalde yarın sizlerle paylaşacaktım. Ancak maalesef etkinlik yarın akşam sona eriyormuş. İki günlük kısa süreli bir etkinlikmiş. Bu yüzden ne olur ne olmaz diye etkinliği şimdi paylaşacağım sizlerle. Etkinliği düzenleyen Woo borsası, borsanın kendi token'ı olan Woo Token da zaten birçok borsada listelenmiş durumda. Yanlış hatırlamıyorsam ilk yüz coin arasındaydı. Binance'da filan listeli bir coin. Woo borsası son zamanlarda Türkiye'ye özel bazı açılımlar yapıyor. Bununla birlikte yakın bir zaman içerisinde de Türkiye özel bir borsa çıkartmış durumda WooTR olaraktan. Etkinlik kapsamında da üç şart yerine getiren kullanıcılara yüzer T L değerinde ödül dağıtmakta. İsterseniz çok uzatmadan etkinlik ayrıntılarını geçiş yapalım. Etkinlik için toplamda üç tane şart bulunduğundan bahsetmiştim. Ee, onları geçmeden önce şuradan diğer ayrıntılara bakalım. Etkinlik yarın akşam yani yedi Ekim tarihinde yirmi dört sıfır sıfırda sona erecek. Kısa süreli bir etkinlik yapmışlar. Ee, peki bizden istenilen şartlar neler? Öncelikle K Y C iki kimlik doğrulamasına ulaşmanız gerekmekte borsa üzerinden. Bunun dışında yüz T L'nin üzerinde bir bakiyeyi hesabınıza yatıracaksınız. E, Ripple olaraktan yatırabilirsiniz, Tron olaraktan yatırabilirsiniz. yüz otuz yüz kırk T L'lik gibi bir bakiye yatıraraktan bir kez alsat işlemi yapmanız yeterli. E, bu arada alsat işleminde piyasa emriyle yapmanız gerekmekte. Birazdan zaten bunu da göstereceğim. Bu üçünü yaptığınız takdirde de yüz T L hesabınıza tanımlanacak. E, peki ödülü ne zaman alacaksınız? İsterseniz bir de ona bakalım. Şurada, şurada belirtildiği gibi ayın on birinde ödüller hesabınıza yatacak. E, on dokuz sıfır sıfır ile yirmi iki sıfır sıfır arasında ödüller hesabınıza tanımlanacak. Diğer ayrıntıları da bu sayfadan inceleyebilirsiniz. Açıklama kısmına bırakırım videonun. İsterseniz bir de borsaya geçiş yapalım. Borsaya geçiş yaptık. Videonun altındaki açıklama kısmına kayıt linkini bırakıyorum. Oradan erişebilirsiniz. Ee, hesabınıza girdikten sonra buradan hesabım kısmına geliyoruz. Buradan öncelikle seviye bir hesap doğrulamasını tamamlıyoruz. Burada size birkaç tane bilgi soracak. Onları tamamlıyoruz. Ardından seviye ikiye geçeceğiz. Ee, bunun için buradan seviye atla kısmına geliyorum. Başla dedik. Ee, buradaki bilgileri dolduruyoruz sırasıyla. Şurayı bir hızlıca işaretleyeyim. Sonraki adım dedik. Ee, hangi mesleği yapıyorsanız onu buradan seçiyorsunuz. Burayı da seçtik. Bunlardan bir ikisini de işaretleyin arkadaşlar. Hangisiyle hangisini kullanacaksanız. Sonraki adım dedik. Buradaki bilgileri de doldurduktan sonra en son kısma geliyoruz. Burada bir kimlik doğrulaması tamamlayacaksınız. Kimlik doğrulaması yapacaksınız. Buradaki Q R kodu telefonunuzun kamerasından taratın veya direkt olaraktan buradaki linki tıklayaraktan, e, telefonunuzdan bu linki açabilirsiniz. E, buradan kimlik doğrulamasını tamamladıktan sonra işlemler tamamlanmış olacak. Şimdi yüz T L'nin üzerine bir bakiye yatıraraktan bir kez alsat yapmamız gerekmekte. E, bunun için de şuradan hemen gelelim.
Buradan cüzdan kısmına geliyorum. E, buraya geldikten sonra istediğiniz herhangi birisini seçebilirsiniz. Bakalım e, Ripple var mıymış burada? Evet, Ripple var. Ripple olaraktan yatırıp bir kez alsat yapabilirsiniz. yüz T L üzerinde bir bakiyeye e, alsat işlemini de şu şekilde yapacağız. Direkt şuradan kolay alsat veya pro alsat hangisini seçerseniz Pro'dan göstereyim mesela. Buraya geldikten sonra hangisiyle alım satım yapacaksanız mesela Ripple'ı seçtik. Ya da burayla hiç uğraşmadan direkt şuradan kolay alsat kısmını kullanalım. İkisi de aynı anlama gelecek zaten. Buradan X R P'ye yatırdığınız farz ediyorum. X R P'yi seçtik. E, hepsini seçtik arkadaşlar. yüz T L üzerine bir bakiyeyi seçtik buradan. E, burayı işaretliyoruz. Piyasa emriyle alım satım yapacağımı kabul ediyorum diyoruz burada. X R P'yi alı tıkladık. Sonradan X R P'yi sata tıklıyoruz. Ondan sonra istediğiniz gibi paranızı çekim yapabilirsiniz. İşlemler bu kadar. E, şartlarda da belirtildiği gibi ayın on birinde ödüller hesabınıza yatacak. İsterseniz ödülün yatmasını bekleyebilir. İkisini birlikte çekim yapabilirsiniz. Bu süre içerisinde paranızı burada Türk lirası veya Tether olarak da tutabilirsiniz. Değerinin değişmesini istemiyorsanız. E, işlemler bu kadar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bunlar dışında merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz olursa videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın, görüşmek üzere.